Canım kızım, elindeki yazıyı gösterir misin? Ne? Kraliçe mi? Böyle bir şey olması imkansız. Ya da sistemde bir problem var.
Anneciğim, çok heyecanlıyım. Bugün benim okulda ilk günüm.
Bana bak, sakın elindeki yazıyı hiç kimseye gösterme. Hiç kimse inanmaz sana.
Tamam anne. Herkese selam.
Sen şu yeni gelen kız değil misin? Şey, elindeki yazıya bakabilir miyiz?
Hayır, ben göstermek istemiyorum.
Hadi ama göster, merak ediyoruz ne olduğunu. Ne? Bir dakika, bir dakika. Kraliçe mi? Ne kadar yalancısın sen.
Hayır, ben yalan söylemiyorum.
Evet, biz de yedik. Hadi kızlar gidelim, işimiz olmaz yalancılarla.
Bak eline, elinde kraliçe yazıyor.
Ne kraliçesi? Kendi yazmış, baksana. Kızım hadi gel, yemek soğuyacak.
Geliyorum anne.
Şey Mida, elindeki yazıya ne oldu?
Şey, ben onu fondötenle kapattım. Okulda beni hiç kimsenin yalancı demesini istemiyorum artık.
Öğrenciler, sınıfımıza yeni kişi geldi, tanıştırayım.
Merhaba, sizin okul her zaman mı böyle sıkıcı?
İstersen benimle beraber şarkı dinleyebilirsin.
Ben ineklerle şarkı dinlemem.
Ne? İneklerle mi?
Evet, sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Özür dilerim öğretmenim.
Rica ediyorum, bir sonraki derste benden uzakta otur.
Ne? İstersen sen geç başka yere. Ben ne geçiyormuşum?
Mida, o bir kral. Niye böyle konuşuyorsun?
Bana ne? Kim olursa olsun bana böyle davranamaz. Kral diye biri varsa ben de kraliçe olabilirim. Ve elimdeki yazı da gerçekmiş. Anne, benim kıyafetlerimle ne yapıyorsun?
Git bu evden, seni gözüm görmesin. Sen kralımızla nasıl böyle konuştun? Rezil olduk herkese.
Ne? Sen beni onun için mi evden kovuyorsun?
Gözüm görmesin seni.
Pardon, görmedim sizi.
Yine mi sen? İnek, çekil önümden.
Ben inek değilim. Hayır, ben kraliçeyim.
Duyduğum en komik şey olsa gerek.
Ben yalan söylemiyorum.
Sen hiçbir zaman kraliçe olamazsın. Anladın mı?
Herkese merhaba. Merhaba. Neden hiç kimse konuşmuyor?
Çünkü herkes senin ne kadar yalancı olduğunu öğrendi. Sen herkesi kandırdın.
Ben size yalan söylemedim. Hiçbir zaman.
Mida, iyi misin sen?
Anlamıyorum. Neden herkes benim yalancı olduğumu düşünüyor?
Çünkü sen herkese yalan söyledin. Kralımız bugün evlendi, biliyor musun? Ve sen hiçbir zaman kraliçe olamazsın. Bakın bu kız işte herkesi kraliçeyim diye kandırdı. Evet ya, çok yalancı biri. Mida, duydun mu? Karanlıklar Ormanı'nın kralı kendine kraliçe arıyor.
Ama onlar bizim düşmanımız, biliyorsun.
Evet ama onun istediği kraliçe sensin galiba. Mida, sen onların aradığı kraliçeye tam uygunsun, biliyor musun? Kumral, kısa saçlı, renkli gözlü.
Hayır, böyle bir şey olması imkansız. Bir yanlışlık olması lazım. Bu nasıl olur? Benim annem köyde büyümüş bir kız.
Babam. Annem bana babamla ilgili hiçbir şey anlatmamıştı. Hemen onun yanına gitmem lazım. Anneciğim, seni çok özledim.
Tabii ki de özleyeceğim. Ben senin annenim.
Anne, seninle çok önemli bir şey konuşmam lazım.
Seninle konuşacak hiçbir şeyim yok.
Ama anne çok...
Git buradan. Gözüm görmesin seni. Pardon, havalimanı hangi tarafta?
Şu yoldan düz gitmeniz lazım.
Gel buraya, yakaladım seni.
Bırakın beni, ne yapıyorsunuz?
Seni krala götüreceğim. Kralım, dediğiniz kızı buldum.
Aferin, çok iyi bir iş çıkardın. Çekilebilirsin sen. Mida, artık sen bizim kraliçemiz olacaksın. Tebrik ederim, artık siz kraliçesiniz.
Demek bu gerçekmiş. Ben bir kraliçeyim. Bana hiç kimse güvenmemişti, biliyor musun?
Kraliçem, siz artık güneş ülkesinden intikam alabilirsiniz.
Ben güneş ülkesine dönmek istiyorum.
Ama siz artık güneş ülkesine geri dönemezsiniz.
Hayır, gitmem lazım. Anneme ben tüm gerçekleri sormam lazım. Nasıl ben buralara geldim?
Eğer kralınız tamam derse geri dönebilirsiniz.
Kral mı?
Tebrik ederim kraliçem.
Ne yapıyorsun burada? Hani sen güneş ülkesinin kralı değil miydin?
Evet, ben güneş ülkesinin kralıydım. Senin baban beni oradan atmadan önce.
Bir dakika, bir dakika. Sen benim babamı tanıyor musun?
Senin baban her şeyin hesabını verecek.
Ne yaptın bana? Benim elimdeki yazı değişti. Ben artık kraliçe değilim. Hayır, bu olamaz. Benim yazım değişti. Ben artık kraliçe değilim. Ben artık ikizlerim.
Kralım, bu demek oluyor ki onun ikiz kardeşi var. Ve o şu an güneş ülkesinde olabilir.
Hayır, böyle bir şey olamaz. Olsaydı benim haberim olurdu.
Annen ikiz kardeşini senden saklamış. Ve şu an onun taç giyme töreni devam ediyor. Hatırlatmak isterim, ikiz kardeşinin olması yasaktır. Ve güneş ülkesinin kralı sizin hanginizin kraliçe olacağınızı karar verir. Evet Mida, taç için her şey yapmaya hazır mısın?
Hayır, seninle asla hiçbir şey yapmam ben. Ben güneş ülkesine dönüyorum.
Mida, sen ne yapıyorsun burada? Sen taç giydirme töreninde olman gerekmiyor muydu?
Hadi gel, sana yolda anlatırım, gitmemiz lazım. Bir dakika bekleyin.
Bu nasıl olur? Kraliçeyle çok benziyorlar. Karanlık ormanın kraliçesi.
Hayır, olmaz. Karanlıklar ormanının kraliçesi.
Merhaba kardeşim. Nasılsın?